Merhaba arkadaşlar, günaydın. Günaydın ama pek de günümüz aydın değil. Çok kötü bir haber vereceğim size. Dünyayı şu anda, sıkı durun, horozlar esir almış durumda. Her yerde yığınla horoz var. Horozların esaretinde bir dünyaya giriş yaptık bugün. Ders mers yok. Tek bu da değil. Üstelik bir de ne var biliyor musunuz? Tavukların, yanlış duymadınız, tavukların da esareti altındayız. Aramızda bir yığın tavuk var ve kimin olduğunu bilmiyoruz bu tavukların. Burada da var, inanmıyorum. Yok edin o tavuğu.
Yüzsüz! Yüzsüz!
Evet, gördünüz arkadaşlar. Aramızda tavuklar da var. Peki ya bu tavuklardan bizi kurtaracak bir hemşire mi acaba? Olabilir mi? Belki olabilir. Şşş.
Benim tek silahım kalemim.
Tek silahı kalem olan hemşireler de aramızda. İnanmıyorum. Bir de elinde silgisiyle bir kedi. Peki bu kedi dost mu? Düşman mı?